Evet sevgili izleyiciler, gerçekten kaçtık. Şimdi artık Serap'la kaçışı başlatalım diyorum. Şimdi muhteşem bir yere geldiğimi hissediyorum. Neden mi? Çünkü hayatta insana en iyi gelen şey su sesi. Ve özellikle yaz ayları artık sıkıldık. İki yıldır pandemiden hiçbir yere gidemiyoruz. Ama muhteşem bir yere geldiğime inanıyorum. Ne yapacaksınız? Ekran başında kalacaksınız ve hazır olacaksınız. Ben Paşa Deresi'ndeyim, ben Çameli'ndeyim ve neredeyim? En güzel, ruhuma iyi gelen suyun başındayım. Şimdi ne yapmak istiyorum? İçimden geleni sizlerle paylaşmak istiyorum. Çünkü neden? Çok bunaldık, çok sıkıldık. Telefonu bir kenara attım. Paşa Deresi'nde her türlü organizasyon yapılabiliyor anladığım kadarıyla. Ama ben bu suya ayağımı sokmazsam yazın geldiğini hiçbirimiz anlamayız. Şimdi hazır mısınız? Kameraman arkadaşımdan rica edeceğim. Hazır mıyız? Bak hazır mıyız soruyorum şimdi. Çoraplar ne yapıyoruz? Çıkartıyoruz. Ve tatilin keyfini, keşke havuzun içine girseydim ama en basit örneği yapacağım şimdi. Şimdi şöyle paçaları bir sıvadık. Yaz geldi. Ve ben sinirden, stresten uzaklaştım. Oh, müthiş. Evet, eğlencenin adresi Çameli. Ama ben buranın hikayesini gerçekten merak ediyorum sevgili seyirciler. Ne yapacağım? Tabii ki biraz sonra e, buranın işletmecisine mikrofonumu uzatacağım. Ama şu an bu müthiş manzarayı, arkadaki o güzel şelaleyi görüyor musunuz? Ben hissediyorum. Ama şöyle baktığımda tam burası selfie'likmiş. Prodüksiyondan telefonumu isteyeceğim ve selfie'mi çekeceğim. Şu an hava kırk derece ve aslında siz sahilde yanıyorsunuz. Ama yayla turizmi denen bir noktamız var ya, ayağını on saniye tutana karpuz benden hediye. Hatta işletmecimize söyleyelim, yirmi saniye kalan burada balığı bedava yesin. Mantıklı mı arkadaşlar? Evet, Paşa Deresi Çameli ve sadece deniz, kum, güneş değil artık turizm. Turizm ne biliyor musunuz? Huzurun adresinde olduğunuz her yer turizm ve biz bunu Çameli'de, Denizli Çameli'de ve Paşa Deresi'nde yaşıyoruz. Şımarıklık anı.
Güzel bir anlamda sevgi sevgi hazır
Evet, Paşa Deresi'ni yedik, içtik, gezdik ve eğlendik ama en önemli işletme sahibimizi merak ediyoruz. Ben merak ediyorsam sizler de ekran başında merak ediyorsunuzdur. Sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Recep Top. Ee, aslen buralıyım, Çamelliyim. Yaklaşık bir beş yıl önce buraya geldim. Babam aşçı olduğu için aşçı mesleğini devam ettirebilmek için böyle bir e, girişimde bulunmak istedim. Ve nasip oldu. Bu Paşa Deresi'nin işletmesini aldım.
Şöyle bir şey, pandemi sürecinde zaten kapalı bir tesisimizdi.
Evet.
Yeni yeni hazırlık yapıyorsunuz ve yeni yeni artık kapılarınızı müşterinize açıyorsunuz.
Tabii ki daha
Biz buraya geldik. Sözünü kesiyorum, ben geldim. En önemli burada bir keşifte bulundum ben. Ayağını yirmi saniye tutabilen suda e, belki bir tane balığı hak ediyor diye düşünüyorum.
ya bence de yani çünkü suyumuz doğal olduğu için çok soğuk. Belki o yirmi saniye belki belki on beş saniye bile tutamayacaktır. Bir de burası yayla havası.
O zaman ben başardım, yirmi saniye kaldım, ekranlarda kaydı var.
O zaman bir tane balığı hak ettiğiniz diyelim veya e, canlı ya da cansız olabilir. Hiç sıkıntı değil. Burada da yiyebilirsiniz.
Alıp gidebilirim balığımı.
Alıp da yiyebilirsiniz.
Harika, müthiş.
Sorun değil.
Peki neler olacak? Misafirlerimiz geldi. Bizi burada neler bekliyor?
Öncelikle burada bir aile ortamı olacak. Kesinlikle herkes çoluğuyla, çocuğuyla, eşiyle, dostuyla gelebilecek. Yani sabah gelip akşam geç saatlere de kal- kal- gidebilirler, kalabilirler burada. Hiç sorun değil. Ya mangal yapabilirler, piknik yapabilirler. O tür imkanlarımız var.
Kaç metrekare alandayız? Biz şu an geze geze bu tarafı gezdik. Biraz sonra da o merdivenleri çıkacağım.
Ortalama üç dönümden fazla bir alanımız var.
Harika.
Ee, bunun bir kısmı kafe, restoran tarzında, bir kısmı da e, gündelik kendin pişir, kendin ye şekilde veya isteyenler de piknik amaçlı gelebilirler buraya.
Yani biz piknik malzememizi hazırladık. Restoran bölümünü kullanmak istiyorsak o tarafa geçebiliriz ama istemiyorsak da ailecek gelip tesisimizden faydalanabiliriz.
Burada piknik yapabiliriz, kullanabiliriz, evet.
Peki Paşa Deresi'ne ilk kez gelen misafirlerimiz nasıl ulaşacak?
İnternet sayfalarından ulaşabilirler. Özellikle Instagram ve Facebook üzerinden ulaşabilirler. Ve de ya da e, Google üzerinden de yol üzerinden konumlardan ulaşabilirler. Diğer türlü telefon numaramız devamlı açık.
Hı hı.
yedi yirmi dört arayabilirler. Yani rezervasyon yaptırabilirler. O konuda bir şeyimiz var.
Eğer pandemi olmazsa yaz kış açığız değil mi?
Aynen, yaklaşık on iki ay boyunca sürekli hizmet vermek durumundayız. Özellikle kış aylarında da içeride daha da değişik etkinlikler, canlı müziğimiz olacak. Ne bileyim, kestane pişirme.
Oo.
Tabii ki.
E kışın da kaçıp kaçıp geliyoruz o zaman sevgili izleyiciler.
Yani illaki yaz ortamında değil, kış ortamında gelebilirsiniz buraya.
Çok teşekkür ediyorum ama ben bir söz aldım. Ayağımızı suya soktuğumuzda eğer yirmi saniye kalabilirsek bir tane balığımız hediye.
Evet.
Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Şimdi ben gezmeye devam ediyorum. Siz bir kısa bir çay kahve molası. Bakalım Paşa Deresi'nde daha bizi neler bekliyor.
Seni tanıyabilir miyiz?
Ee, ben Çameli'nin yerlisiyim. Ee, öğrenciliğim yeni bitti. Buraya gezmeye geldik arkadaşlarımızla. Burayı görmek istedik. Burayı çok methettiler. Ondan buraya geldik biz de gezmeye.
E, met etme noktasında hani havası mı suyu mu aslında Çameli'siniz ama şu an galiba dinlendiğiniz, kafanızı dinlediğiniz, huzurlu beklediğiniz bir yer.
Aynen öyle. Arkadaşlardan duyduk burayı. Ya internetten gördük. Reklamları çok yapıldı. Çok duyuldu. Ee, baktık biz de beğendik zaten. Susu, havası, ne bileyim doğası çok güzel bir yer.
Peki.
Ben hep diyorum, sadece buranın tadını, keyfini çıkartan ben miyim? Yukarıda müthiş bir alan var bildiğim kadarıyla. Piknik alanından geliyorsunuz.
Evet abla.
Ee, nasıl geçti? Tatilde miyiz yoksa bugün böyle çoluğu çocuğu aileye kaptık geldik mi?
Normal tatile geldik ya. Denizli'de oturuyorum kendim.
Hı hı.
Çameli'liyim. Buraya gezmeye dolaşmaya geldim yani.
Peki nasıl buldun atmosferi?
Çok güzel. Suyu, havası. Restoranda yemek yedik. Orası da güzel. Yukarı çıktık piknik alanına. Dolaşıyoruz.
Geziyoruz. İyi tatiller o zaman.
Evet arkadaşlar. Sağ olun.
Evet sevgili izleyiciler, tatilin adresi ve programımız burada sona ersin mi? Hayır, ermesin. Biz de bir yukarı çıkalım, bir piknik alanını görelim. Bakalım oradaki değerlendirmelerimizi sizlere sonra anlatalım. Yani ben eğlencenin suyunu anladığınız kadarıyla şu an çıkartıyorum ve tatilin de keyfini Çameli'de, Paşa Deresi'nde çıkartmaya devam ediyorum. Evet, tatilin keyfini çıkarttım. Kafamı dinledim. Biraz huzura erdim. Hatta biraz değil, daha daha fazla huzura erdim. Haftaya nerede karşınızda olurum bilmiyorum ama Paşa Deresi'nden, Çameli'den, şimdilik Serap'la Kaçış'tan bu kadar. İyi tatiller.